Kullandığı saç boyası nedeniyle yüzü yanan şarkıcı Yıldız Tilbe başına gelenleri kameralara anlattı. Cildinde yaşanan problemi atlatan şarkıcı şimdi ise sahte hesaplardan kendi adına yapılan paylaşımlardan şikayetçi.
Ben o yâre kalbimi, yatağımı döşeğimi sererim, haberi olsun.
Boya kötüymüş. İnternette baktım ben.
Hı hı.
Başka kadınlar da yanmış aynı boyadan.
Evet.
Yüzünde hem lekeler hem de kimyasal yanıklar oluşmuştu. Saçını boyadıktan sonra yüzü bu hale gelen ünlü şarkıcı Yıldız Tilbe iyileştikten sonra ilk kez konuştu kameralara.
Kötü bir boya. Mesela bir sürü boya kullanıyorum. Hiçbiri böyle değildi. Bu kötü bir boyaymış.
Dayan yüreğim dayan, dayan yarına inan.
En son saç boyasından mağdur olduğunu açıklayan ünlü şarkıcı bu kez de Yıldız Tilbe adını kullanarak kendisi adına paylaşım yapan sahte hesaplarla ilgili dert yandı.
Efendim sosyal medyayı da aktif olarak da kullanıyorsunuz. Soru cevaplar da yapıyorsunuz.
Kullanıyorum. Sosyal medyada beni kullanıyor.
Takipçilerinizle birlikte etkileşim yapıyorsunuz aslında karşılıklı.
Yapıyorum. Etkileşiyorum, tepkileşiyorum.
Yıldız Tilbe geçtiğimiz gün sosyal medya hesabı üzerinden bir hesap hakkında şu hesabı şikayet edip kapattırabilir miyiz, adımı soyadımı kullanıp benimle ilgisi olmayan paylaşımlar yapıyor, bıktım diye yazdı.
Dillere destan, dağlara ferman.
Sayın sanatçımız Yıldız Tilbe'nin hem Twitter hem Instagram hesapları kullanılmak suretiyle asla kendisine ait olmayan, kendi fikrinden, yüreğinden, kişiliğinden kaynaklanmayan bir takım uygunsuz paylaşımlar yapılmıştır.
Tilbe'nin mavi tıklı sahte sosyal medya hesaplarından muzdarip olduğunu belirten avukatı konuyla ilgili yasal işlemlerin başlatıldığını açıkladı.
Ben buradan Sayın Bilişim Başkanlığımıza da sesleniyorum. Bir sahte hesap nasıl oluyor da mavi tikle paylaşımlar yapabiliyor? O mavi tiki nasıl alıyor? Tarafımızca vekili olarak yargı makamının önüne taşınmıştır.
Yalnız seni yaşamak isterken.